Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'la beraber hak ile batılın savaşını başlatmıştır. Ve insanları hakkı veya batılı seçmekte özgür bırakmıştır. Kul isterse hakkı seçebilir, isterse batılı seçebilir. Hangi tarafı seçip seçmeyeceği kulun iradesine bırakılmıştır. Hakkı seçen Allah'ın rızasına, mükafatına erişir. Batılı seçen ise felakete sürüklenir. Ve hak ile batıl arasında ince bir çizgi vardır. Öyle bir çizgi ki kılıçtan keskin, kıldan ince dediğimiz Sırat Köprüsü gibi bir ince çizgi vardır. Bu çizgiyi devam ettiren kimseler hakkı ve hakikati görür. Bu çizgiden uzaklaşanlar o köprüden aşağıya düşer ve batılın içerisine düşüverirler. Ve şeytanın askeri olurlar. Bu öyle bir çizgidir ki kimin evladı olduğunuz, kimin zürriyetinden geldiğiniz, nereden gelip nereye gittiğinizin bir önemi yoktur. Önemli olan bulunduğunuz dairedir. Hak dairesinde misiniz, batıl dairesinde misiniz? Eğer ki siz hak dairesinde değilseniz, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu olsanız kazanamazsınız. Ama siz hak dairenin içerisindeyseniz, siz Firavun'un hanımı Asiye annemiz olsanız yine kurtarırsınız. Önemli olan hangi yerde doğup hangi yerde büyüdüğünüz, kimlerle beraber olduğunuz, yani zürriyet olarak kimin zürriyeti olduğunuzun önemi yok. Önemli olan sizin istikametiniz, imanınız ve hareketinizdir diye Rabbim bizlere hatırlatıyor. Bizi cennete getirecek olan adamcılığımız değil, kabileciliğimiz değil. Bizi cennete getirecek olan Allah'ı şeksiz şüphesiz kabul edip onun emirlerine riayet etmek ve batıla karşı hakkın yanında yer olmaktan geçtiğini Müslüman olan her kimsenin bilmesi gerekir. Eğer ki sizler peygamberin evladı dahi olsanız hakkı gözetmediğiniz takdirde Rabbimin beyanıyla sizin durumunuz şöyledir diyor Allah Celle Celaluhu. Metelül ferikayni kel a'ma vel esammi vel basir ve semi'. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, inananla inanmayan zümrenin arasındaki fark, arasındaki durum aynı şu şekildedir diyor. Kör ve sağır ile gören ve işiten arasındaki fark gibidir diyor.
Ve devamında da hel yesteviyane mesela, bu ikisi hiç birbirinden aynı olur mu diyor. Görenle görmeyen, işitenle işitmeyen bir olur mu? Kulağın işitmesi değil mesele, hakkı işitmektir mesele. Gözünün görmesi değil, hakkı görmendir mesele. Bunlar birbirine eşit olabilir mi diyor. Nasıl ki dünya hayatında Allah'ın bir imtihan olarak verdiği bir kimsenin görmeden dünya hayatını anlamasıyla görenin anlaması aynı mıdır? Gören neyi görür? Renkleri görür. Her hareket eden her şeyi görür, şekilleri görür, şemali görür. Ama görmeyen sadece zihninde ona bir şekil verme çabası içerisinde olur. Hakkı görmeyen hayata bir şekil verme çabası içerisinde saçma sapan şekiller de ortaya çıkar. Kulağı duymayanla duyan bir midir? Kuş seslerini, bülbül seslerini, dünyadaki güzel sesleri duyan bir kimseyle duymayan kimsenin durumu aynı mıdır? İkisinin arasındaki ne kadar keskin bir fark varsa hak ile batıl arasında da o kadar keskin bir fark vardır diyor Rabbim. Ve devamında da efela tedekkerun. Bu kadar ibrete rağmen, bu kadar ayete rağmen, bu kadar gördüğünüz dünya hayatındaki temaşalara rağmen hala anlamayacak mısınız diye Rabbim soruyor. Hala fark etmeyecek misiniz? Hak ile batıl arasındaki çizgiyi fark etmeyecek misiniz? Görmeyecek misiniz diye bizlere haber veriyor. Ama maalesef öyle bir durumdayız ki, öyle bir zaman yaşıyoruz, öyle bir gün içerisindeyiz ki haykırıyoruz, kendimizi paralıyoruz, Allah için bağırıyoruz, Allah için ağlıyoruz. Ne anlatırsak anlatalım, gözler görmüyor, kulaklar duymuyor, kalpler anlamıyor. Ve zannediyorlar ki birileri iş olsun diye bağırıyor. Zannediyorlar ki birileri kendilerini iş olsun diye yırtınıyorlar. Zannediyorlar ki makam derdindeler. Zannediyorlar ki şöhret peşindeler. Ama işin aslında ne var? Yarın Rabbinin huzuruna gittiği zaman Ya Rabbi ben görevimi yaptım diyebilmek amacı vardır. Yoksa bir kimse her gün konuşsa ne olur? Her gün yırtılsa ne olur? Dünya hayatı için çabaladıklarınızın hepsinin burada kaldığını görüyoruz. Derdimiz ne? Amacımız ne? Mücadelemiz ne? Tek bir amacımız var, Rabbimizin rızasını kazanmak. Tek bir amacımız var, ümmeti Muhammed'e doğru yol gösterebilmek için çaba sarf etmektir. Hak ile batıl arasındaki çizgiyi gösterebilmektir. Dediğim gibi mesele nerede doğduğumuz değil, kimle beraber yaşadığımız değil, neyin peşinden gittiğimizdir.
Allah Celle Celaluhu Kur'an'da birçok kıssa ortaya koymuş ve bize ibret tablosu olarak sunmuş. Bu ibret tablosunda hak ile batılın zürriyete dayalı olmadığını, kabileye dayalı olmadığını, baba oğul ilişkisine dayalı olmadığını ortaya koyan bir örnek var. O örnekte Nuh Aleyhisselam'dır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Nuh Aleyhisselam'ın tebliğinden bahsederken 1000 seneden 50 sene eksik diyor tebliği. Kaç sene? 950 sene. 950 sene tebliğ yapıyor. En sonunda ya Rabbi bunlar hidayet bulmayacaklar. Kahret bunları diye ne yapıyor? Dua ediyor. Şimdi kitaplarda geçer hiddetli peygamber. Ya 950 sene ne demek ya? Nasıl dayanır bir insan? Onlar Allah'ın elçileri olduğu için, Allah onlara yardımcı olduğu için dayanmışlar. Ama düşünün, evladınız size iman etmemiş, karınız size iman etmemiş, böyle bir mücadelenin içerisinde 950 yıl ne kadar yaşadığını bilmiyoruz. Ama tebliğini biliyoruz, 950 yıl bir mücadele veriyor. En sonunda da ya Rabbi bunları kahret deyince Allah Celle Celaluhu emir veriyor. Ey Nuh, tepede şu dağda bir gemi yap. Şu şu şekilde yap. İtiraz etmiyor. Ya Rabbi bu tepede, bu dağda bu geminin ne işi var? Su nerede? Gemi nerede? Bu nasıl yüzecek demiyor. Allah emir verdi mi işittik ve itaat ettiğin gereğini yapıyor. Alay ediyorlar. Ey Nuh, iyice kafayı yedin sen. Bu dağda bu gemi yüzer mi? Neyin peşindesin? Yıllarca bize anlattın, anlattın, anlatırken kafayı yedin diye dalga geçiyorlar Allah'ın Resulü ile. Ve o gün geldiği zaman, Allah'ın emri ortaya çıktığı zaman, ey Nuh, inananlarını topla, her hayvandan birer çift topla ve gemiye koy dediği zaman, görev yerine gelmeye başlayıp gök gürültüsü ortaya dökülüp hava karardığı zaman, insanlar felaketin geldiğini gördükleri zaman kimin aptal, kimin akılsız olduğu ortaya çıktı. Ama akılsızlık sadece kafirin içerisindeki size yabancı olan kimseler olmayabiliyor. En yakınınız da olabiliyor. Nitekim Allah Celle Celaluhu ve yetecri bihim fî mevcin kel cibal.
Gemi dağlar gibi dalgalar arasında onları götürüyordu. Artık sular yükselmiş, sular gemiye ulaşmış, dalgalar içerisinde gemi ne yapmaya, hareket etmeye başladığı zaman ve nâdâ Nuh ibnehu ve kâne fî ma'zili yâ buneyye irkem ma'nâ diyor Nuh Aleyhisselam. Ey oğulcuğum, uzakta olan yavrusuna sesleniyor. Yavrucuğum sen bizimle beraber bu gemiye bin ve ve lâ tekûn ma'al kâfirin, kafirlerle beraber olma. Gel evladım, vazgeç bu işten. İman et. Gel bu gemiye bin, kurtul dediği zaman cevaba bakar mısınız? Gâle seâvi ilâ cebeli ya'simuni minel mâ. Ben yüksek dağlara çıkarım, kurtulurum diyor. Ben yüksek dağlara çıkarım, bu tufandan kendimi kurtarırım diyor. Koruyacak bir dağa sığınırım diyor. Bugün bizler Hakk'a davet ettiğimiz zaman da birileri böyle diyor. Biz sığınacak bir dağ buluruz. Bizi kurtaracak bir şeyh, bizi kurtaracak olan bir hoca, bizi kurtaracak olan bir lider buluruz diyorlar. Allah'ın gemisi kitap burada duruyor. Allah'ın gemisi olan Allah Resulü'nün sünneti burada duruyor. Ama bizler sığınacak başka limanlar arıyoruz. İlla da Allah'ın tufanı sel şeklinde gelmesi gerekmiyor. Bugünkü sel, bugünkü tufan imansızlıktır. Bugünkü sel, bugünkü tufan Allah'a isyandır. Bu dünya hayatı bir gün mutlak bitecek. Nuh Aleyhisselam gibi de yaşasan, yıllarca yaşasan da gelecek, 60 senede yaşasan gelip geçecek. Ama bu hayatın sonunda bir hesap sorulacak. Ey kulum, gemiye bindin mi? Hak gemisine yol aldın mı? Yoksa başka şeylere sığınıp da gemiye binmekten kaçındın mı diye soracak. Benim babam hocaydı, dedem hafızdı diyerek kendini kandırdığın kadar kandır. Deden kendini kurtarırsa kurtaracak ama sana faydası yok, seni iman etmedin mi? İman yoksa hiçbir şey yoktur. Her şey sıfırdır. Allah Celle Celaluhu bu kıssaları, bu hikayeleri masal dinler gibi dinleyelim diye bize göndermedi. Hepsi bir ibret vesikasıdır. Nuh Aleyhisselam'ın hayatı bile, bize anlatılan kıssası bile bir kimsenin iman edip dairede kalması için yeterli bir gerekçedir. Yeterli bir ibrettir. Ve az bir şeyden sıkılan, az bir şeyden atlatan, az bir şeyden tebliğinden vazgeçip bana ne diyen Müslüman buraya da bakması gerekiyor. Biz ölüm gelinceye kadar mücadeleden vazgeçemeyiz. Efendim emekli oldum. Bir Müslümanın emekliliği mezardadır.
Emeklilik ne zaman gelir? Öldüğün zaman gelir. O ana kadar mücadele edecek Müslüman. Eliyle, diliyle, her şeyle mücadele edecek. Ölüm geldiğinde de Ya Rabbi ben artık görevimi tamamladım, sana geliyorum diyerek gidecek. Biz zannediyoruz ki tebliğ imam için 65 yaşını doldurunca, öğretmen için işte bilmem ne yaşını doyurunca, emekli kağıdını alınca bitmiyor iş. Hayat devam ediyor. Sorumluluklar devam ediyor. Ömür bitmediği sürece mücadele devam edecek. Mesele nedir? O gemiye binebilmektir. Mesele nedir? O gemiye binen sadıklarla beraber olabilmek meselesidir. Yoksa dünya hayatındaki hiçbir şey bizim peşimize gelmeyecek. Şimdi bazı şeyleri anlattığımız zaman, anlatıldığı zaman, çok konuştuğun zaman hoca konuşmayı seviyor diyorlar. Hoca konuşmayı sevdiği için değil, içi yandığı için anlatıyor. Çünkü hepimiz Allah katında sorumluyuz ve bulunduğumuz yerlerden dolayı hesaba çekileceğiz. Bu hesabı verip verememe meselesidir. Yoksa biz de biliriz bir kenara çekilip ezan okunduğunda camiye gelmeyi. Bir kenara çekilip maaş kartını takıp maaşımızı almayı da biliriz. Sorumluluksa 5 vakiti kıldırdığın zaman iş biter. Ama sorumluluk 5 vakiti kıldırmakla bitmiyor. Sorumluluk o mihraba geçip geçmemekle de alakası yok. Her Müslüman bulunduğu yerde bir yıldız olmak zorundadır. Bulunduğu yerde bir ateş olmak zorundadır. Bulunduğu yerde bir ışık olmak zorundadır. Eğer ki bir Müslüman hayatıyla, yaşantısıyla, konuşmasıyla bir yıldız olamıyorsa, bir ışık olamıyorsa, karanlıklara, zifirlere açılıyorsa kapısı, o zaman başka bela aramasına gerek yok. Kendi belası kendisine yeter. Biz niye hep itikattan bahsediyoruz? Çünkü imanımız tehlikede. İmanımız yoksa tehlike o kadar büyüktür ki ibadetin bir manası kalmaz. İstikameti olmayanın, kıbleye dönmeyenin ibadetleri geçerli olmaz. Kıblemiz şaşmışsa, istikametimiz şaşmışsa, biz imanın ne olduğunu farkında değilsek, o zaman okunan selaların, okunan ezanların bize bir faydası yok. Gemiye binmediğimiz sürece dağların da bize faydası yok. Bizi kurtaracak olan tam ve şeksiz, şüphesiz bir imandan geçmekte. İman ise bahaneler aramakla değil, mücadele etmekle ortaya çıkar. Hepimizin bahanesi var. Namaza niye gelmiyorsun diyorum. Virüs var diyor. Ölmeyecek misin diyorum. Öleceğim ama diyor. Niye kendi ayağımla geleyim diyor. Karnın acıktığı zaman yemek almak için çıkıyorsun.
Hastalandığın zaman hastaneye gitmek için çıkıyorsun. Cenaze olduğu zaman çıkıyorsun. Ama Allah'ın huzuruna gelmeye korkuyorsun. Niye? Ölecekmiş. Ölmeyecekmişsin. Bu dünyaya kazık mı çakacaksın? Bu dünyada baki mi kalacaksın? Hayat herkes için bir gün bitecek. Mutlaka bitecek. Önemli olan Allah'ın huzurunda ölmek değil midir? Önemli olan ona secdeye varırken ölmek değil midir? Önemli olan hakkı ve hakikatin peşinden giderken ölmek değil midir? Kim ister zina ederken ölmeyi? Kim ister içki masasında ölmeyi? Kim ister kul hakkı yerken ölmeyi? Kim ister kumar oynarken ölmeyi? Eğer ki kalbinde azıcık bir iman varsa kimsenin böyle bir şeyi isteyemez. Ama bizler hak hususundaki inceliğimiz pamuk ipliğinden daha ince. Hakka ve hakikate bakışımız gözü alacalı olmuş bir kimsenin bakışı gibi. Biz hak ve hakikate tam manasıyla bakan, iman dairesinde hareket eden, o gemiye binen ve hakka doğru yolculuk eden kullar olmak durumundayız. Rabbim bizleri hak ve hakikatin gemisine binen, Allah'ın yolundan şaşmayan, sadıklarla beraber olan, sonunda da Rabbine rızasını kazanmış bir şekilde varan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.